Evet, tren iki ile devam ediyoruz. Tren çok seri gidiyor. Çok fazla araba var trafikte.
Dedim.
Kazalara dikkat edelim lütfen.
Hepsi bekliyor geçmek için ama hiç beklemiyor bak. Kır üstünden geçiyor. Üstüne oturdu.
Aa, uçak mı oturdu trenin üstüne?
Oturdu ama düştü. Kıl düşüyor.
Düşüyorsa tamam, bırak. Bırak, arabaları kurtar. Ferrari'yi kurtar oradan.
Nerede?
Yoldan geçmeye çalışıyor. Karşıdan karşıya.
Bım. Ha, ha.
Dikkat et, geliyor. Tren geliyor.
Uçak kurtardı onu ip sararak.
Evet, uçak mı kurtardı?
Evet. Oh, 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 oh.
Arka tarafı sürttü arabanın.
Evet. Son anda değil mi?
Evet, son saniyede kurtardı.
Of. Hepsi oturtmaya çalışalım şimdi.
Bu hızlı tren mi Akın?
Evet, yetişemiyorum. Yapıyorum yapıyorum diyor. Of.
Gerçekten çok hızlı bir trenin varmış.
Bir Ferrari onu yoldan çekebilir. Gördünüz mü?